Bayanlar baylar, sevgili gençler, ekranların eğlenceli ve sıra dışı programı başlıyor. Yüksek temposu, akıcı kurgusu ve güçlü anlatımıyla bir seçenek daha var. Bu hafta spor şehri Gaziantep'te. Nizip Spor Lisesi öğretmenleri ve öğrencileriyle sizleri bekliyor.
Adım Feride, soyadım Kılınç, Nizip Spor Lisesi öğrencisiyim. Adım Türkan Deniz, Nizip Spor Lisesi öğrencisiyim.
Merhaba, ben Burak Tekin.
Ben Nermin Udum.
Ben Eren Akkuş.
Ben Songül Fırat.
İsmim Emine Bozbayındır.
Adım İbrahim Halil Korkmaz.
Okulumuz 2019 yılında açıldı. Bu yıl 5. eğitim öğretim yılımızı sürdürmekteyiz. Toplamda 19 şubemiz bulunmakta, 290 erkek, 190 kız öğrencimiz bulunmakta.
Kriket sporuna İsmet Hocam ve Fehmi Hocam sayesinde başladım. Buraya ilk geldiğimde onlar sayesinde başladım ve devam ettim. Milli takıma seçildim. Takım arkadaşlarımla beraber güzel başarılar elde ettik.
Biz spor lisesinde kriket kız takımı çalıştırıyoruz. Kızlarımızın bu spora ilgi ve azmiyle Türkiye'de güzel bir şampiyonluk yakaladık. Bu şampiyonluğun en büyük avantajlarından biri ise okulumuzun pansiyonlu olmasıydı. Pansiyonun bize şöyle bir katkıları oldu. Okul sonrasında yaptığımız antrenmanlarda yoğun antrenman yaptığımız için öğrencilerin eve gidip gelme ya da işte ulaşım gibi problemleri olmuyordu. Bir iki dakikalık mesafeyle antrenmanlara gidip tekrardan kendi odalarına dönebiliyorlardı. Şöyle aynı zamanda öğrencilerimizin işte köyden gelen ya da il dışından gelen öğrencilerimiz ulaşım, barınma gibi problemlerini de ortadan kaldırdı pansiyonumuz.
Kriket benim için bir köprü. Başarı, takım ruhu, arkadaşlık, dostluk. Hedefim 2028 olimpiyatlarına katılıp Los Angeles'ta en iyi şekilde Türkiye'yi temsil etmek ve takımımla gitmek istiyorum. Nizip Spor Lisesi takımıyla en güzel şekilde Türkiye'yi temsilen gideceğiz inşallah.
Kız çocuklarımız buraya ilk geldiklerinde daha çekingen, utangaç ve özgüvenleri düşük olarak geliyorlar. Ama sporun etkisiyle ilerleyen zamanlarda daha kendilerine güvenen, ayakları yere sağlam basan, özgüvenli ve hedeflerine odaklanmış sporcular olarak buradan ayrılıyorlar. Kız çocuklarımızla çalışmaktan çok keyif alıyoruz ve tüm öğrencilerimi çok seviyorum.
Kampüsümüzün içerisinde okulumuza ait kapalı spor salonu, 20'ye 40 açık alan hokey sahası, 90'a 45 futbol sahası, 300 metrelik atletizm pisti, 600 metrelik cross parkurumuz ve bocce sahamız bulunmakta.
Kizan Mawashi, Hajime. Otokan Rei, Hajime. Nizip Spor Lisesi'nde savunma sporları olarak oldukça iddialıyız. Savunma sporlarında wushu başta olmak üzere tekvando, karate, kickboks ve boks dallarında etkinlik gösteriyoruz. Şu anda yaklaşık 60 tane sporcumuz var. Geçen sene 6 tane wushu'da Türkiye derecesi, kickboks'ta bölge ve Türkiye derecesi, aynı şekilde karate'de 4 tane bölge derecesi aldık. Halihazırda şu anda bulunan öğrencilerimiz içerisinde 2 tane milli sporcu öğrencimiz var. 1 tane Balkan dereceli wushu'da öğrencimiz var.
Adım Feride, soyadım Kılınç, Nizip Spor Lisesi öğrencisiyim. 12. sınıfım. Wushu'ya 8. sınıfta başladım. Daha öncesinde de 2016'da çim hokey oynadım. Türkiye birinciliğim var 7 tane. 2 tane Balkan ikinciliğim var. Milli takım sporcusuyum. Kadınların kendini savunabilmesi için yapabileceği spor dalları arasındadır Wushu. O yüzden yani hocalarımdan aldığım bayrakları kendi öğrencilerime vermek istiyorum. Bakalım dünya şampiyonu öğrenciler yetiştirmek istiyoruz. Bu okula gelmek bana çok gurur verici bir şeydi. Arkadaşlarımla antrenman yapmak yeterince beni mutlu ediyor zaten. Sizinle de burada konuşmak bana onur ve gurur verici. Teşekkür ederim.
Okul binamızda dart salonumuz, halter salonumuz, güreş salonumuz, masa tenisi salonumuz, bilek güreşi salonumuz, bilardo salonumuz, curling salonumuz ve fitness salonumuz bulunmaktadır.
Hokey benim için bir zevktir ya da aşktır, gerçekten mutluluktur ve böyle olduğu için de çok mutluyum yani. Yurtta kalıyorum. Hemen saha yanımızda olduğu için direkt hemen okuldan geldiğimde direkt üstümüzü değiştirip direkt antrenmanlara gelebiliyoruz. Evimiz daha dışarıda olsaydı yani zorlanırdık gelebilmek için. Artısı var yani, avantajı var. Milli olmak benim hayallerimdi. Ailemi gururlandırmak ve şereflendirmek bir kız olarak. Bir de beden öğretmenliği olmak da çok istiyorum.
Bu branşa 9. sınıfta başladım. En büyük hedefim milli takıma gitmek. 2028 olimpiyatlar kadrosuna girmek.
Okulumuza gelen yetenekli öğrenciler genelde maalesef altyapı eğitimi almadan geliyorlar. Hiçbir branşın altyapı eğitimini almıyorlar. Biz bu yetenekli öğrencileri alıp beyzbol gibi gelişime açık sporlara yönlendirip kısa sürede hedeflerine ulaştırma amacı içerisinde çalışıyoruz.
Bilek güreşi sporuyla ilk olarak Nizip Spor Lisesi'nde hocamızın yönlendirmesiyle tanıştım. İl ve bölge şampiyonluğu derken hocamız ben ve bir grup arkadaşımızın yanına çağırıp çocuklarım Allah'ın izniyle siz dünyada ses getireceksiniz demişti. Hem bize hayal olmuştu, yani hayal gibi gelmişti. Ardından Türkiye şampiyonluğumuzu milli takıma seçilişimiz takip etti. Son olarak Antalya'da yapılan Dünya Bilek Güreşi Şampiyonası'nda ay yıldızlı formayla dünya ikincisi oldum.
Güzel salonumuzun iki güzel yönü var, değerli yönü var bizim için. Birincisi, bir istasyon makinesi hariç tüm istasyon makinelerimiz, tüm masalarımız, tüm aparatlarımız, öğrencilerimizle birlikte kendimizin imal etmiş olması. İkinci bir güzel tarafı ise çok kısa bir sürede büyük başarılara imza atmış olan 21 Türkiye şampiyonu, 16 Türkiye ikinciliği, 18 Türkiye üçüncülüğü, 8 milli sporcumuz ve bu milli sporcularımızın kazanmış olduğu 2 dünya ikinciliği, 6 dünya üçüncülüğü, 1 Avrupa şampiyonluğu ve 2 Avrupa ikinciliği bulunmakta.
İlçemizde büyük şehirde olan birçok kulüp bulunmadığı için 2019 yılında okulumuz valiliğimizce yürütülen Spor Şehri Gaziantep projesi kapsamında aynı ismi taşıyan bir spor kulübü kurmuştur. Kulübümüz 17 branşta tescili bulunmaktadır. Okulumuz sadece ilimizden değil, çevre il ve ilçelerden de çok yoğun talep görmektedir.
Ben Songül Fırat, Nizip Spor Lisesi öğrencisiyim, 12. sınıfım. Ortaokulda beden eğitimi öğretmenim handbola tanıştırdı bizi. Sonra orada biraz geliştikten sonra Nizip Spor Lisesi'ni tavsiye etti. Buraya geldim. Burada da hocamız sayesinde maçlara gittim, maçlarda seçildim. İkincilik oynadım. İkincilikte Türkiye şampiyonu olarak bir üst seviye atlayarak birincilik olduk. Ben köyde olduğum için handbol benim için çok önemli. Yani köyden birinciliğe çıkmak bayağı büyük bir başarı diye düşünüyorum kendim için. Yani beden eğitim öğretmenime çok teşekkür ederim bizi handbolla tanıştırdığı için.
Adım İbrahim Halil Korkmaz. 60 kilo Türkiye şampiyonuyum. Aba güreşimiz Orta Asya'dan günümüze gelen ilk Türk geleneksel güreşimizdir. Abamız keçi kumaşından yapılmıştır. Kuşağımız vardır, kuşağa bağlarsın. Güreşçimiz abayı giyip kuşağı belimize bağlayarak güreşi yazı turayla başlarız. Çok iyi bir güreştir. Atamızdan gelmiş bir güreş olduğu için ben çok seviyorum.
Evet arkadaşlar, antrenmana 5 dakikalık ara vereceğiz. TRT Spor Yıldız kanalına bir röportaj verip geleceğim. Adım Türkan Deniz, Nizip Spor Lisesi öğrencisiyim. Branşım voleybol, Gaziantep'te yaşıyorum. Voleybolu seviyorum. Güzel de ama takım ruhu çok önemlidir. Onun için biz de bunu yakalarsak bence aşamayacağımız hiçbir sorun yoktur. Arkadaşlarıma da çok güveniyorum. Onları da çok seviyorum. Buradan bir Eda Erdem ablama da bir kalp gönderiyorum. Onu da çok sevdiğimi unutmasın.
Sevgili Gaziantep Nizip Spor Lisesi öğrencileri ve genç kardeşim Türkan, sana ve sizlere sevgilerimi gönderiyorum. Yaşam boyu sizlere mutluluk, sağlık ve başarı diliyorum. Spordan ve sporun birleştirici değerlerinden asla uzak kalmayın. Sizleri çok öpüyorum. Görüşmek üzere.